Arkadaşlar selamlar. Daha önce sahaya giriş müzikleri paylaşmıştım. Fenerbahçe ve Galatasaray'da oyuncu isimleri anonslarıyla başlıyordu biliyorsunuz. Ama oyuncular değişse de anons değişmiyor. Tabii hep aynı isimleri söylüyor. Onu sevmeyen olursa onun yerine alternatif koydum o oyuncu isimlerini kaldırarak. Şöyle söyleyeyim bakın. Daha önceki buydu. Buradan gelin, indirmediyseniz indirin arkadaşlar. Bu şekilde gelin buraya. 2 GB'a yakın bir <clears throat> mod bu. Ama sizde varsa bunu indirmenize gerek yok. Bunu paylaşmayacağım. Sadece bu yoksa nereden bulabilirsiniz diye burayı gösteriyorum. Şimdi burayla işimiz bitti. Eğer sizde var diyelim. Şimdi benim size yeni verdiğimi ne yapacaksınız? Gel Sider'a, Content'e. Eğer sende mevcutsa zaten. Bakın buradadır arkadaşlar. Bunun içinden şu ikisi çıkacak. Bu ikisini geliyorsun burada. Takımlara geliyorsun. Takımlarda Türkiye'ye geliyorsun. Bu ikisini buraya atıyorsun. Bir de şunu göstereyim. Daha önce paylaştığımızın bu modules içinde yer alanda bir problem var arkadaşlar. Bizim lig ismini, lig ID'sini 118 yerine 20 yapmışlar. Onu düzelttim. Yerel maçta müzik çalıyor ama ana ligde çalmıyordu. Artık çalıyor ana ligde de. Onu da düzelttik. Bunu da alırsınız. Modules'in içindekini değiştirirsiniz arkadaşlar. Bunu mutlaka değiştirin. Bunu kullanmasanız bile. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen nasıl olmuş göstereyim size oyun içinde.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar. Türkiye'nin ve dünyanın sayılı derbilerinden biri olan Galatasaray Fenerbahçe derbisinde ben Deniz Arda Emin Zevkliler ve yardımcı yorumcum Çağatay Kuş maçın anlatımında sizlerle olacağız. İki büyük kulüp, iki ezeli rakip bugün burada Metropol şehir İstanbul'da kıyasıya kozlarını paylaşacak. Taraftarlar 2 saat öncesinden stat'taki yerlerini almışlardı. Tribünler hınca hınç dolu. Keyifli bir futbol için hava, zemin, her şey elverişli, her şey. Tribünlerdeki görsel şölenler göze çarpıyor, göz dolduruyor. Taraftarların hazırlamış olduğu muhteşem koreografiler göze çarpıyor. Yoğun, kulakları sağır eden cinsten bir tezahürat var. Bu akşam Yeni bir desibel rekoru kırılabilir değerli izleyiciler. Bu derbi mücadelesi şu an itibariyle tüm dünyada 38 kanaldan canlı olarak yayınlanıyor. Dileriz güzel bir futbol akşamı olur. Evet, İstanbul'daki Şükrü Saracoğlu Stadyumu 1908'de ilk maçının ev sahipliği yapmış. 2006 yılında stadyumda yapılan yenileme çalışmaları sonucunda bugünkü görünümüne kavuşmuş değerli futbol severler. Şimdi yeni ismiyle Ülker Stadyumu olarak kayıtlarda. Bu bir dostluk maçı ancak iki takımın da prestiji açısından çok önemli bir karşılaşma desek yanlış olmaz.
Hemen Galatasaray'ı da gösterelim.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar. Türkiye'nin ve dünyanın sayılı derbilerinden biri olan Galatasaray Fenerbahçe derbisinde ben Deniz Arda Emin Sevgiler ve yardımcı yorumcu Çağatay Kuş maçın anlatımıyla sizlerle olacağız. İki büyük kulüp, iki ezeli rakip bugün burada Metropol şehir İstanbul'da kıyasıya kozlarını paylaşacak. Taraftarlar 2 saat öncesinden stat'taki yerlerini almışlardı. Tribünler hınca hınç dolu. Keyifli bir futbol için hava, zemin, her şey elverişli, her şey. Tribünlerdeki görsel şölenler göze çarpıyor, göz dolduruyor. Taraftarların hazırlamış olduğu muhteşem koreografiler göze çarpıyor. Yoğun, kulakları sağır eden cinsten bir tezahürat var. Bu akşam yeni bir desibel rekoru kırılabilir değerli izleyiciler. Bu derbi mücadelesi şu an itibariyle tüm dünyada 38 kanaldan canlı olarak yayınlanıyor. Dileriz güzel bir futbol akşamı olur. Evet değerli izleyiciler, İstanbul'dayız. Nef Stadyumundayız. Galatasaray'ın madenindeyiz. Stadyumda atmosfer çok iyi. Güzel görüntüler var tribünlerde. Yaklaşık 22.000 izleyici kapasiteli stat 2011'de açılmıştı ve o zamandan beri hizmetlerinde bulunmaktaydı. Burada oynayan her oyuncu daha ilk dakikalarda tecessüm eden baskıyı sonuna kadar hissediyor desek yanlış olmaz. Dostluğun kazandığı bir maç olması temennimiz.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.